Bak oğlum, bana çok kızgınsın biliyorum. Ama bak o uğruna cinayet işlediğin kadın seni bir hamlede sattı.
Herkes hata yapar.
Artık benimle misin?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Düşünmem lazım.
Oğlum benim. Gel. Gel baban bir sarılsın sana. Poyraz ne yapıyorsun?
Seni ölüme götürüyorum baba. Hadi gel bakalım.
Nereye götürüyorsun beni?
Bahriye.
Ya ben seni hapisten çıkardım.
Ha, çıkaracağını biliyordum zaten. O yüzden girdim. Yürü. Yürü, yürü. Kırarım lan boynunu, kırarım.
Delik deşik ederim.
Vur şunu. Lan vur şunu!
Nerede kaldın ya?
İşaret verecektin.
Duymadın mı silah seslerini?
Bak sinirlendirme alım arabaya.
Yürü, yürü. Bu arada tanıştırayım. İkinci Ayşegül.
Ateşle oynuyorsun Poyraz.
Sen hala konuşuyor musun ya? Babama söz verdim. Daha senin yüzüne tüküreceğim.
O evden elimi kolumu sallayarak çıkacağımı biliyorsunuz değil mi ikiniz de?
Ha, biliyoruz, biliyoruz. Ellerin kolların ayrı çantalarda çıkacak ama. Sen de onu biliyorsun değil mi?
O Adil Topal'ı bir elime geçirsem var ya.
Sen mi ben mi?
Derisini yüzmek farz oldu.
Nerede saklanıyor bu adam?
Bakın size kimi getirdim.
Abi, nereden buldun bu herifi?
Meslek sırrı. Söylerim ama sonra hepinizi öldürmem lazım.
Gerçekten sen misin bu?
Bahri, bence oturup anlaşabiliriz.
Normal şartlarda babamın önüne atılıp baba yapma, kan dökme derdim. Şimdi bekliyorum. Birazdan dağılacak kafanı izlemek için sabırsızlanıyorum.
Kardeşimi aldın lan benden.
Kanadımızı kırdın lan. Şimdi sana ne yapalım burada? Ha? Sıkalım mı kafana ha?
Yapmayın. Bu kadar kolay mı ölecek?
Sema haklı. Bu kadar kolay olmamalı.
Kusura bakmayın. Ama beni öldüremezsiniz.
Nedenmiş o?
Beni öldürürseniz Sefer'i bulamazsınız.